Seray Sever'den bayrama özel yepyeni muhteşem paylaşımlar geldi. Seray Sever, kızları Aliye ve Sofya'nın yeni karelerini Instagram hesabından yayınlayarak herkesin Kurban Bayramı'nı kutladı. İkizlerin bayram pozu sosyal medyada büyük beğeni aldı. Aliye ve Sofya'ya övgü dolu yorumlar yağdı. Yılın dört mevsimini ailesiyle birlikte Bodrum'da oturan Seray Sever, şimdilerde minik kızlarını büyütmeyin mutluluğunu yaşıyor. Kızlarıyla geçirdiği keyifli anlarını sık sık paylaşan Sever, son olarak ikizlerin bayram pozunu takipçilerine sundu.
Evet. Evet.
Eray Sümbül ile evli olan Seray Hanım geçtiğimiz yıl anne olmanın sevincini yaşamıştı. Biz de bu güzel anne ve kızlarına iyi dileklerimizi sunar ve herkesin Kurban Bayramı'nı kutlarız. Nice mutlu, sağlıklı, bereketli bayramlara inşallah. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.